Tips T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte on bir ve on iki yani salı çarşamba maçlarını konuşacağız arkadaşlar. Toplamda dört tane karşılaşmayla karşınızdayım. Biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nde artık e, çok önemli bir noktadayız. Çok önemli eşleşmeler var. Bunları anlatacağım. Hani bunun dışında ufak tefek P T T karşılaşmaları falan var. Onları biraz daha farklı e, değerlendireceğim. Yani burada değerlendirmeyeceğim. WhatsApp grubunda falan değerlendireceğiz. Canlı konusunda olsun ya da Ee, hani maç önü analizleri konusunda olsun. Orada değerlendireceğiz. Burada arkadaşlar bugünün aslında programı Şampiyonlar Ligi özel olacak. Çünkü gerçekten birbirinden zorlu karşılaşmalar var. E, risk katsayısı gerçekten çok yüksek. Çok dikkatli, çok böyle golsüz maçlar olabilir. Umarım böyle alnımızın akıyla geçi-, e, geçirebileceğimiz bir e, analiz programı olacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi hani çok zorlu karşılaşmalar var. Zaten hepsini de dile getireceğim arkadaşlar. E, fazla da lafı uzun tutmadan aslında hemen hatırlatmalarımı yapayım ve başlayalım. E, biliyorsunuz like ve yorumlar arkadaşlar bizim için gerçekten çok önemli. E, her zaman söylüyorum, burada siz on dakikasını on iki dakikasını izliyorsunuz ama biz bu işi yani sezon başından beri sürekli bir mesai içindeyiz. Yani iki senedir üç senedir bu şekilde yapıyoruz ki e, yani Benfica'sı olsun, Inter olsun. Ya Inter mesela ligde yirmi altı tane maç oynadıysa hiçbirini kaçırdığımı hatırlamıyorum. E, sürekli analizler, sürekli işte takipler falan. E, bunun dışında video mont- montajıdır falan çok fazla e, vakit ay- ayırıyoruz, mesai harcıyoruz. Sadece tek isteğim sizden arkadaşlar like ve yorumlar. Yorum kısımlara bakıldığında bugün Manchester City, Bayern Münih, yarın içinde arkadaşlar e, Real Madrid Chelsea maçlarının maç sonucu skorlarını size soracağız. Bilen iki şer arkadaşımıza, yani toplamda dört arkadaşımızı da gruplara dahil edeceğiz. Yorum kısmında da arkadaşlar sizi bekliyorum. Umarım yani yorumlarda özellikle skor tahminlerine bakacağım. Bakalım hani insanlar ne beklenti içinde, e, bu beklentileri bu maçlar karşılayabilecek mi merak ediyorum. E, bunun dışındaki maçların analizlerini de kendi kafanızdaki düşünceleri de yazabilirsiniz. Zaten e, her zaman dile getiriyorum. Biz burada kendi düşüncelerimizi, kendi fikirlerimizi anlatıyoruz. Siz de kendi düşüncelerinizi birleştirdiğinizde asıl olay o zaman başlıyor arkadaşlar. E, hani ben burada A derim, siz bu A'yı işte A X B şeklinde anlarsınız. Kendiniz de yorumlayarak güzel bir kombin haline getirebilirsiniz. Güzel maçlar çıkartabilirsiniz. Tabii ki de akıl akıl üstün, üstün, üstündür, konuşamadım, kusura bakmayın. Ee, bu şekilde arkadaşlar daha mantıklı, daha olumlu sonuçlar olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi e, çok da fazla da e, yorum yapmadan başlayalım. Biliyorsunuz golvar nokta com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Burada bahsetmediğim bahislerimden orada da bahsediyorum. Orada gelip e, bizi değerlendirebilirsiniz diyorum ve Benfica Inter karşılaşmasıyla başlayalım. Şimdi maç dört tane maçımız olduğu için arkadaşlar enine boyuna konuşmak istiyorum aslında bahis konusunda. Çok ekstra analizlerine girmeyeceğim tabii ki de. Şimdi Benfica Ee, bir Hayfa karşılaşmasıydı sanırım. Tam hatırlayamadım şu an, hemen şuradan bir bakayım. Yani bize o kadar çok para kazandırdı ki bu sezon Benfica. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nden çok ekstra paralar kazandırdı. Yani anlatamam size. Ee, aynen Hayfa karşılaşması altı bir yendiği karşılaşmadan. O gün mesela deplasman bir buçuk üstüne nesine de bir ellilik falan bir oran açılmıştı. Ee, belki bizim grubun arkadaşlar o günlük kazancı belki e, hani böyle beş yüz bin lira altı yüz bin lira kadar falan çıkmıştı. Çünkü herkese böyle sanki evi arabayı sat bas şeklinde bir yorum gibi oldu birazcık bu, ama o şekilde bir yorum yapmıştım ki gerçekten de çok alnımızın akıyla altı bir zaten kazanmıştı. Avaraj gerekiyordu o gün. Ee, güzel de paralar kazandırmıştı. Benfica bu sezon dediğim gibi çok böyle ekstra futbol oynuyor. İşte Benfica'sı olsun, Napoli'si olsun izlemeye açıkçası ben doyamıyorum gerçekten. Çok keyif alıyorum bu tarz takımları izlerken. Ee, ben Benfica'nın arkadaşlar burada, yani dediğim gibi bahis açısından konuşacak olursak benim burada üç tane farklı bahisim olacak maç hakkında. Üçü de farklı kategorilerde değerlendirilecek bahisler. Ee, bir tanesi korner yönünden arkadaşlar. Ben burada e, hani Benfica Inter karşılaşmasında kornerlerin çıkabileceğini düşünüyorum. sekiz buçuk üst korner sanki burada ideal gibi gözüküyor. Ee, yani Inter tarafında da zaten gol konusunda ne kadar kısırlıklar çektiğini lig ta-, e, maçlarında da görüyorsunuzdur ki sürekli en son mesela ana kombinimde size verdiğim kombinlere Salernitana karşılaşmasında sekiz buçuk üst kornerini e, ana kombin şeklinde almıştık ve kazandırmıştı. Burada yine e, iki takım da e, yani Benfica biraz daha durarak oynayacaktır ama e, Benfica diyorum Inter, ama e, yine kornerler gelecektir diye düşünüyorum. Ayrıca mesela burada farklı bir deneme olarak da Benfica'nın en çok kornerini kullanır ya da ilk kere en çok kornerini mesela bir seksenlik oran açılmış. E, bunları farklı şekilde değerlendirebilirsiniz. İkinci kategoride arkadaşlar bu maçta ben kartların çıkabileceğini düşünüyorum. Burada arkadaşlar dört buçuk üst karta e, alınabilir gibi gözüküyor. Bunu dile getireyim. Güzel de oranlar var. E, bakıldığında hemen e, şurada hakem ben istatistiklerini açmıştım. Yanlış hakem almayayım. Heh. Yani bir İngiliz hakemi yönetecek. Michael Oliver yönetecek karşılaşmayı. E, toplamda mesela bu adamın beş tane Şampiyonlar Ligi'nde arkadaşlar yirmi üç tane e, kart çıkartmış adam ki. Şimdi evet Benfica, Benfica çok ekstra kart görmeyen bir takım aslında ama böyle büyük maçlarda çok ekstra kartlar gözüke, e, gözükebilir gibi gözüküyor. Zaten Inter'i en son ben Juventus maçında almıştım. E, dört buçuk üst kart şeklinde güzel bir şekilde getirmişti sağ olsun Lukaku. E, son maçta, e, son penaltıdan sonra işte ne bileyim kırmızı kartlar falan böyle olaylar şeklinde e, getirmişti. Inter zaten çok ekstra kart gören e, ve hani e, oyun şeylere bakıldığında, şablonlara bakıldığında özellikle orta sahası çok fazla kart gören bir e, takım olduğu için burada ben dört buçuk üst kartın, beş buçuk üst kartın hani bu tarz kart sayılarının gelebileceğini düşünüyorum. Bunu dile getireyim. Maçın taraf yönünden değerlendirecek olursak da burada arkadaşlar bence yani Benfica bu oyunu Ve bu kadar kötü, kötü demeyeyim, iyi oynuyorlar ama gol atamayan e, Inter'i bence cezalandırabileceklerini düşünüyorum ben. Çok ekstra gollü karşılaşma beklemiyorum. Bunu dile getireyim ama Benfica'nın arkadaşlar ben burada kazanabileceğini düşünüyorum. bir doksanlık orandan maç sonucu biri de mesela bir tekli oran e, şeklinde değerlendirebilirsiniz. Ha bir doksan yetmedi mi abi, bunu ikiye yuvarlayalım derseniz dört buçuk alt bire de zaten iki yirmilik bir oran açılmış. İsteyenler de dört buçuk alt bir şeklinde arkadaşlar bir e, analiz şeklinde alabilir tekli olarak bu karşılaşmayı. Ee, daha sonra yani atıyorum mesela bugün dediğim gibi dört tane karşılaşma var. Hani çok böyle mantıklı karşılaşmalar bulamıyorsanız dediğim gibi dört buçuk alt birin zaten tek başına iki oranlık iki yirmilik bir e, kombin şeklinde, yani kombin de değil kombin ikili olur. E, tekli bir şekilde kupon haline getirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Manchester City Bayern Münih karşılaşması, burada çok ekstra tercihlere girmeyeceğim. E, Benfica karşılaşması gibi. E, bakıldığında yani maç kağıt üzerinde çok bol gollü geçecekmiş gibi gözüküyor ama geçer mi bilmiyorum, çünkü dediğim gibi burası ShampiyonlarLigi aga. Yani iki takım da kesinlikle hata yapmak istemeyecektir. Ee, özellikle Bayern Münih burada kesinlikle hata yapmak istemeyecektir ki çünkü e, bu işin bir Almanya boyutu da var. Almanya'ya daha böyle avantajlı skorla en azından bir farkla dönmek isteyecektir. E, bakıldığında burada mesela şöyle bir bahis alınabilir yüksek orandan arkadaşlar. E, Manchester handikap sıfır. Yani dediğim gibi Alman devi var karşısında, e, Bayern Münih gibi bir dev var. Çok ekstra böyle bir anda farka gideceğini düşünmüyorum bu karşılaşmanın ki e, yani Manchester City sanki yenerse bir farklı yenecekmiş gibi geliyor bana. Bunu dile getireyim arkadaşlar. Ekstra biraz daha ideale kaçarsak burada ev sahibi bir buçuk üst. Yani ben City'nin burada iki gol atabileceğini düşünüyorum. Artık Guardiola'nın da e, kesinlikle ve kesinlikle ShampiyonlarLigi kupasını müzesine götürmek isteyeceğinden kaynaklı ki yani kim istemez gerçi bunu da, adam tek eksik yanı bu kaldı City'nin de özellikle, yani City'nin kesinlikle e, artık Şampiyonlar Ligi'ni alması gerekiyor devler adına ismini yazdırması için. Burada e, en azından İngiltere'de avantajlı skoru yakalamaya çalışacak bir City göreceğiz. Maçın benim böyle beklentim iki birlik yönde, iki birlik bir City galibiyeti yönünde. Bunu da dile getireyim. E, isteyenler hani skor tahmini kovalayanlar da bu şekilde alabilir. E, mesela Benfica karşılaşmasına bir sıfırlık bir Benfica galibiyeti bekliyorum. Burada da e, bakıldığında da iki birlik bir Manchester City galibiyeti bekliyorum. Bu şekilde arkadaşlar değerlendirebilirsiniz bu bahisleri diyorum ve ertesi güne geçelim. Geçmeden önce hemen bir şeyden de bahsedeceğim size. Yani bunlardan bahsetmezsem olmaz çünkü e, hani güzel işler çıkartıyoruz. Merak eden arkadaşlarımız da var. Olabildiğince ufaktan değerlendirmeye çalışacağım. Bugün çok güzel işler başardık. Pazartesi günü, pazar günü keza aynı şekilde güzeldi. E, pazartesi günü ne yaptık? Size de bir kombin vermiştim. Maalesef tek golden yattı ama mesela şimdi burada hani neden bu şekilde aldığımızı anlatacağım size. E, bir S T Gallen karşılaşması vardı. K G var şeklinde zaten günün ilk karşılaşması tekli şekilde aldık ve kazandık bir kırk altı orandan. Bir tane korner karşılaş, korner kuponumuz vardı. Dün bunları mesela size vermiştim. Ümraniye'nin dokuz buçuk üst korner atabileceğini söylüyor, söylemiştim. Modena karşılaşmasında sekiz buçuk üst korner, üç tane Serie B karşılaşmasında korner analizim vardı. İkisi geldi, biri yattı ama bir tanesi Modena. Onu biz aldık ve bu şekilde kazandık. Çünkü Ternana karşılaşmasında dokuz buçuk üst korner açılmıştı. Onu kuponumuza koymadık. Luton Town ondan sonra Kayserispor karşılaşmasında ev sahibi bir buçuk üst aldık ve iki buçuk üst şeklinde kombin yaptık, aldık. Şurada çok güzel teklerimiz var. Size gözüküyor mu bilmiyorum ama e, bunları da zaten size anlatmıştım. Elversberg karşılaşmasının iki buçuk üstünü anlatmıştım. Bir K G var, iki buçuk üst şeklinde de alınabilirdi. bir yetmiş oran vardı. Ondan sonra e, hangi karşılaşmaydı? Nordsjælland Brøndby karşılaşmasında ev sahibi bir buçuk üstü, dün size iki buçuk üst olarak yorumlamıştım hatırlıyorsanız. Golleri ev sahibinden beklediğim için gruba bir yetmiş orandan ev sahibi bir buçuk üst. Ayrıyetten hani bu sene ligi kasıp kavuran Nordsjælland'ın e, açıkçası ilk maçta yenilmesine rağmen burada ben kazanabileceğimi düşünüyorum diye hani gruba anlatmıştım. Bunu da yaklaşık iki yirmilik tekli orandan aldık. Ayrıyetten bir e, K G var kuponumuz vardı. Kayseri K G, işte e, Fenerbahçe K G şeklinde. O bu geldi ve günün ana kombini dün de size verdiğim kombinin hemen hemen neredeyse aynısı. E, ama şu şekilde gruba da açıkladım arkadaşlar. Bugün ana kombinin oranı az olabilir. Yani dün size mesela bir seksenlik kombin versem abi bunun için mi bizi izletiyorsunuz diyebilirdiniz. E, bu yüzden iki oranlık bir kombin şeklinde vermiştim ki bunun Young Boys'un iki buçuk üstü. Hani dün de anlattım. Evet, Young Boys'tan iki tane gol bekliyorum. Üçüncüsünün riskine gireceğiz şeklinde. İki tanesi attı, bir tanesi de penaltıdan kaçtı maalesef. E, atamadı bunu. iki buçuk üstü maalesef bu şekilde gelmedi. Ayrıca de Fenerbahçe'nin iki buçuk üstü vardı size verdiğim kombinde. Bu, burada dediğim gibi beklediğimiz takımlardan golleri aldık. Deplasman bir buçuk üstünü aldık ve e, bu şekilde çıktık. bir seksenlikte kombinimiz vardı, geldi. Gelip orada da bizi değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yorum kısmında sabitleyeceğim. E, hani oradan ulaşabilirsiniz. Biz de gerekli açıklamaları yaparız diyorum ve devam edelim. Ertesi günde Real Madrid, hemen şuradan tıklayayım. Pardon, Milan Napoli karşılaşmasıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Burada yine e, bir hakemin istatistiklerine baktım açıkçası. Roman e, Romanyalı bir hakem e, yönetecek e, bu karşılaşmayı. Şimdi dört tane bu adama Şampiyonlar Ligi e, maçı verilmiş şu ana kadar. Bakıldığında arkadaşlar hani çok ekstra kat sayılı, ne bileyim Liverpool Real Madrid karşılaşmasında mesela yani ikili mücadele olmadı denebilir. İki tane kart çıkmış. Ya da mesela Dinamo Zagreb Chelsea, biraz daha sıkıntılı maçlar değil bunlar. Üç kart çıkmış. Bunun dışında mesela sıkıntılı bir maç olarak adama Leverkusen Porto karşılaşması verilmiş. beş kart çıkmış. Atletico Madrid Kulüp Brugge karşılaşması verilmiş. Bunda da yedi tane kart çıkmış. Şimdi maçın e, gerçekten gerilim katsayısı çok yüksek. Bir anda e, yani İngiliz İtalya'nın devi olan, yani sü- sürekli yıllardır böyle İtalya'ya ambargo koymuş bir Milan var. Bir tarafta da artık kendini tekrardan kanıtlamaya çalışan bir Napoli var ki gerçekten adamlar bir oynuyor bir oynuyor. Ee, burada e, iki takım da çok dikkatli oynamaya çalışacaktır.
Hata yaptıklarında da indireceklerdir o oyuncuyu diye düşünüyorum. Burada dediğim gibi yine dört buçuk üst kartlar falan alınabilir. Bunun oranları açık değil şu anlık, bilmiyorum. E, kart analizlerinin. Yani dün mesela Benfica karşılaşmasının dört buçuk üst kart ya da beş buçuk üst kartı, bunları değerlendirebilirsiniz. Yine aynı şekilde bu karşılaşmanın da dört buçuk üst kartı, beş buçuk üst kartı hangileri böyle mantıklı geliyorsa bunları alıp bir kombin şeklinde mesela oynayabilirsiniz kart kombin halinde. Ayrıyetten yine bu karşılaşmada arkadaşlar iki takımın da olduğu masada özellikle Napoli'nin bu sezon kornerlerinden falan güzel ekmek yedik. Ee, ben burada yine kornerlerin gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Zaten e, bir İtalya e, maçı olacağı için Milan'da, Napoli'de İtalyan takımı olduğu için burada hani yok deplasmandır, yok e, şeydir işte evinde oynama bilmem ne yolculukları da olmayacağı için çok ekstra yorulmayacaklardır. Burada dediğim gibi sekiz buçuk üst kart e, kornerinde gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Gol analizi ya da bir taraf analizine girmeyeceğim bu karşılaşma için. E, daha sonra arkadaşlar son olarak şurada kapatayım şu e, şeyi. Ondan sonra devam edelim. Yani bakılır, bakıldığında arkadaşlar hani Milan mesela Napoli karşılaşmasına böyle illa gol abi hani ne alınır falan diye soracak olursanız açıkçası ben gol mol beklemiyorum. Böyle iki buçuk altlar falan da bu tarz karşılaşmalar için alınabilir arkadaşlar. Real Madrid Chelsea karşılaşmasına geçelim. Yine bu maçın skorunu size soruyoruz. Ee, şunu dile getireyim. Napoli karşılaşmasında ben bir sıfır sıfırlık ya da bir birlik bir beraberlik bekliyorum. Ee, Real Madrid Chelsea karşılaşmasının skorunu yine ben kendim şimdi söylerim. Ee, burada ben açıkçası yani Real Madrid abi gömleğini çıkarttın koyunu herhangi bir yere, ŞampiyonlarLigi maçlarından bahsediyorum. Ligdeki tabii ki de hani Barcelona, Real Madrid falan böyle lig aşaması olduğu için otuz altı maç bilmem ne. Biraz daha işler karışabiliyor ama Şampiyonlar Ligi'nde e, yani bu adamlar farklı oynuyor açıkçası. E, gider Benzema işte ne bileyim La Liga'da üç maç sakat olur. Gider ŞampiyonlarLigi maçında ben buradayım abi der, golünü atar çıkar falan böyle. O tarz bir takım. E, burada arkadaşlar ben e, Real Madrid'in açıkçası Chelsea tarafında kazanabileceğini düşünüyorum. E, bakıldığında maç sonucu birine de güzel bir oran açılmış. bir elli dörtlük bir oran açılmış. Real Madrid bence bu karşılaşmayı arkadaşlar kazanacaktır diye düşünüyorum. Bu şekilde e, bu karşılaşmayı alabilirsiniz. Ekstradan açıkçası bir korner çıkar mı çıkmaz mı? Yani hiç çıkmayabilir de gerçekten bir anda ilginç kornerler de çıkabilir. Çünkü Chelsea'nin bu tarz karşılaşmaları çok fazla. Burada biraz daha bekleyerek oynayacaktır. Hani böyle sekiz buçuk üst baremleri açılması yerine Real Madrid'in burada avantajlı bir skor alması gerekiyor. Real Madrid'in kornerlerine kaymak mesela illa korner değerlendireceğim diyorsanız Real Madrid'in kullanacağı kornerlere kaymak daha mantıklı gibi gözüküyor. İlk yarı en çok korner Real Madrid ya da maç sonucu en çok korner Real Madrid gibi bahisler alınabilir. E, aklınızın bir ucunda bulunsun ama burada dediğim gibi ana tercihim benim yine maç sonucu bir şeklinde olacaktır. E, bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar diyorum ve günü yavaştan bitirelim. Yani bu e, şeylerin üstüne nasıl bir kombin yapılabilir diye soracak olursanız hemen mesela şurada şunu şey yapalım. Günün kombini en son bu kalmıştı. E, şu şeyi değiştirelim arkadaşlar sizinle birlikte.
E, yeni bir kombin yapalım hemen. Şuradan ayarlarını değiştirelim. Bir saniye. Çünkü kombin düşünmedim. Yani toplamda dört tane karşılaşma var. Zorlu karşılaşmalar da var. Mesela Milan maçına e, bir dört buçuk üst kart. Bunların da oranlarını bilmiyorum bu arada. E, hemen şu şekilde yazalım. E, daha sonra arkadaşlar Benfica karşılaşmasına da iki günlük bir kombinimiz olsun bu. Benfica maçı dört buçuk üst kart şeklinde bir iki günlük kombin yaparsanız en azından e, dediğim gibi çok ekstra şeyler yok. Ulan şeyi de kapattık. Neyse siz anlamışsınızdır. E, bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.